FETÖ insanları niye kandırdı? Şu anda yeni nesildekilere de müdahale olmuyorsun. Sadece bunlar mı? Hayır. Çokça şey var. Gerçi şu da var. Müdahil olamaz zaten. Olmuyor. Neden? Olması için dini olarak bir referans vermesi lazım. E, devlet laiklik üzerine kendisini referans ederek e, bu yapılarla ne diyecek yani? Hayır, siz doğru İslam'ı uygulamıyorsunuz, konuşmuyorsunuz. E tamam o zaman sen konuş dediği zaman e zaten ben konuşamam, ben laiklik üstüne kuruluyum deyince ne olacak şimdi? Onun için değerli arkadaşlar, siz kendiniz doğru bir İslam'ı öğrenin de kendinizi kurtarmaya gayret edin. Ama dediğimiz gibi eski kaynakları okuyun. İmam Gazali Hazretlerini okuyun. Fıkıh kitapları okuyun. Yani yeni nesil son iki yüz yıllık kitaplara hiç bakmayın. Uğraşmayın bile. Yani maalesef şurada bir kişi konuştuğu zaman on beş dakikada on beş tane yanlışı çıkıyor adam. on beş dakikada on beş yanlış sayıyor. Bu halde kimi dinleyeceksiniz? Nereye dinleyeceksiniz? Fark edemiyorsun bile. Öyle.